Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Geçen dersimizde süt kardeşliği ve talak bölümlerini anlatmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Faslun fil ila'i, ila hakkında bir bölüm. Şöyle ki ila müddeti içerisinde karısıyla cinsi münasebette bulunmamaya yemin etmeye denir. İlanın müddeti ise dört aydır. dört aydan az için yemin etmekle ila olmaz. Yani bir adam karısına dese ki vallahi sana yanaşmayacağım yahut vallahi sana dört ay yanaşmayacağım derse ila yapmış olur. Eğer dört ay içerisinde, yani dört ay dolmadan karısıyla cima ederse yeminini bozmuş olur ve kendisine yemin kefareti icap eder. İlası ise düşer. Yemin kefareti ise eğer kölesi varsa bir tane köle azat etmek, kölesi yoksa on tane fakiri sabah akşam doyurmaktır. Eğer buna gücü yetmezse üç gün peş peşe oruç tutmaktır. İlasını bozan kişiye de bu şekilde yemin kefareti gerekir. Fakat dört ay geçer de karısına yaklaşmamış olursa kadın kocasından bir bain talakla boş olur. Bundan sonra da kadının iddet beklemesi gerekmez. Ancak kadının rızasıyla ikinci bir nikah akdi yaparak evlenebilirler. Peki şimdi kitabımızdan okuyalım. El-ilâ'u şer'an. Şer'an ila nedir? El-halefu yemin etmektir. Ne üzerine? Ala terki kurbani zevcetihi, hanımına yaklaşmayı terk etmesi üzerine yemin etmektir. Müddeten mahsusaten, hususi olan, belirli olan bir müddette ve akalluha, ve bu hususi müddetin zamanı ise erbaatu eşhurin, dört aydır. Ve şartuhu, ve ilanın gerçekleşmesinin şartı ise mahalliyetul mer'ati, kadının nikahının elverişli olması, yani nikahının sahih olmasıdır. Daha ve ehliyetur raculi littalaki, ve adamın da talak için ehliyeti olmasıdır. Yani adam için de sahih bir nikah bulunacak ki talaka ehliyeti olsun, yapmış olduğu talak geçerli olsun. Bundan dolayı da hem kadının hem de adamın nikahları sahih olmalıdır ki ila meydana gelsin. Ve hukmuhu, ve bu ilanın hükmü de nedir? Vuku'u talqatin bainetin, bir bain talak vaki bulur. Ne zaman? İn berra fi halfihi, yeminini yerine getirirse, yemininde sadık kalırsa, bi ellem yakrabha fil müddeti, o dört aylık müddet içerisinde hanımına yaklaşmadan yemininde durursa bir tane bain talak meydana gelir. Vel keffaretu, ve kefaret gerekir. Vel cezaul muallaku, ve bağlantılı olan ceza gerekir. Ne zaman? İn hanife, yeminini bozarsa. Ne ile yeminini bozarsa? Bi en vadiha fil müddeti, o dört aylık müddet içerisinde hanımına yaklaşıp ilişkiye girmesiyle yeminini bozarsa bu duruma bağlı olan ceza ve kefaret adamın üzerine vacip olur. Bunları yapması gerekir. Bunun cezası da dediğimiz gibi yemin kefaretidir. Yemin kefareti de eğer varsa bir tane köle azat etmektir. Kölesi yoksa on tane fakiri sabah akşam doyurur. Eğer buna imkanı yoksa üç gün peş peşe oruç tutar.
Ve bu ila da genellikle Araplarda olan bir özelliktir. Araplarda olduğundan dolayı da fıkıh kitaplarına yansımıştır. Bizim kültürümüzde genellikle olmaz.
Peki devam edelim. Faslun, bir bölüm ne hakkında? Fil hul'i, hul'u hakkında, yani mal karşılığında anlaşmalı boşanma
Olan hulu hakkında bir bölüm. Şöyle ki mal karşılığında kadının kocasından ayrılmasına fıkıh istilahında hulu denilir. Eğer karı koca geçinemez ve Allah'ın emirlerini yerine getirememekten korkarlarsa kadının mal karşılığıyla kocasından ayrılmasında bir beis yoktur. Karı koca bu işi yani hulu'u yaparlarsa bununla bir bain talak vaki olur ve kadının da kocasına mal vermesi gerekir. Eğer geçimsizlik koca tarafından geliyorsa bu durumda kocanın boşama karşılığında kadından bir şey alması mekruh olur. Yok eğer geçimsizlik kadın tarafından geliyorsa bu durumda da koca kadına verdiği mehir bedelinden fazla alırsa mekruh olur. Ancak mehir kadar veya daha az almasında bir beis yoktur. Ve koca karısını muayyen bir mal üzere boşar, kadın da kabul ederse bain talak vaki olur ve kadının konuşulan malı vermesi gerekir, zorunludur. Mesela bir erkek karısına dese ki bin lira karşılığında ben seni boşadım, kadın da kabul ettim derse bir bain talak vaki olur ve kadın kocasına bin lira borçlu olur. Ve mehir olabilecek her mal hulu'da da bedel olur. Peki şimdi kitabımızdan okuyalım. El hulu'u şer'an. Şer'an hulu' nedir? İzaletu milkin nikahi. Nikahın mülkiyetini izale etmektir. Neyle? Bilafzil hulu'i. Hulu' olan bir lafızla ev ya da ma fi ma'nahu hulu' manasında olan bir sözle mukabilel mali, ancak mal mukabilinde. Yani kadın tarafından kocaya verilen bir mal mukabilinde anlaşmalı olarak nikahın yürürlüğünü izale etmektir, kaldırmaktır. Ve şartuhu ve hulu'un şartı da nedir? Ehliyetur raculi lit-talaqi, adamın talak için ehliyetli olacak, elverişli olacak. Daha ve mahalliyetul mer'ati ve kadının da elverişli olmasıdır. Yani hem kadının hem de adamın nikahlarının sahih olması lazım ki bu anlaşmalı boşanma meydana gelsin. Ve hukmuhu ve bu hul'un hükmü de ennehu şu ki yeka'u bihi bu hul'u ile vaki olur. Talkatun bainetun bir bain talak vaki olur. İlla ancak izâ kâne haliyen an ivadin bir karşılıktan hali olursa, yani bir karşılık verilmezse ne olur? Feyekûnu rac'iyyen bu boşama ric'i boşama olur. Yani diyelim ki bir kadın kocasına beni bin lira karşılığında boşa derse, adam da tamam kabul ettim derse ve kadın da dese ki artık sen beni boşadın ben parayı vermiyorum derse bu durumda bain talak vaki olmaz. Ancak bir ric'i talak vaki olur ve bu durumda da zaten adam karısının rızasına bakmaksızın ric'i talakından dönebilir. Peki devam edelim. Ve elfâzuhu hamsetun ve bu hulu' lafızları da beş tanedir. Onlar da hala'tuki, bara'tuki, faraktuki, bayantuki, talliki nefseki lafızlarıdır. Peki devam edelim. Faslun bir bölüm ne hakkında? Fi zihari, zihar hakkında bir bölüm. Bu zihar konusu da Arapların adetidir. Araplarda çok fazla olduğundan dolayı fıkıh kitaplarına yansımıştır. Bizlerde böyle pek fazla olmaz. Araplarda genellikle olur. Peki zihar nedir? Şöyle ki zihar, akıl ve baliğ olan bir Müslüman erkeğin hanımını veya hanımının bedenini, başını, vücudunun herhangi bir yerini mahremlerinden, yani kendisinin ebediyen evlenmesi haram olan kimselerden bakması kendine haram olan bir uzvuna benzetmesine zihar denir. Yani şöyle, adam karısına dese ki sen bana annemin sırtı gibisin derse karısı ona haram olur. Çünkü bir insanın annesi kendisine ebediyen evlenmesi haram olan birisidir ve annesinin sırtı da bakması haram olduğu yerdir. Dolayısıyla Hanımını da buna benzettiğinden dolayı hanımı kendisine haram olur ve yaptığı zıharın kefaretini ödemeden karısını öpemez, bir yerine dokunamaz, cima edemez. Ancak kefareti ödedikten sonra bunlar helal olur. Ve zihar yapan kimse kefaret vermeden önce cimada bulunursa haram işlediği için Allah'tan mağfiret dilemeli. Ve yine bir kimse karısına dese ki sen bana annemin veya kız kardeşimin veyahut da halamın karnı gibisin derse yine zihar etmiş olur. Bunlardan başka olarak da eğer bir koca karısına sen bana annem gibisin derse niyetine bakılır. Yani bu sözü karısına hürmet kastıyla söylemişse bir şey lazım gelmez. Ancak zihar kastettim derse zihar olur. Ve talak kastettim derse bir bain talak olur. Hiçbir niyet yoksa hiçbir şey olmaz. Peki şimdi kitabımızdan okuyalım. Ez-ziharu şer'an, şer'an zihar nedir? Teşbihul müslimi, Müslüman bir adamın benzetmesidir. Zevcetehu, hanımını, ev cüz'en minha, yahut da hanımından bir bölümünü, işte kolunu, başını, sırtını, yani vücudundan herhangi bir cüz'ünü benzetmesidir. Kime? Bir muharrametin aleyhi, kendi üzerine haram olan bir kimseye ki alet te'bidi, kendisine ebediyen evlenmesi haram olan bir kişiye benzetmesi durumunda zihar olur. Ke eyyekule, sanki şöyle demesi gibi, enti aleyye, sen bana ke zahri ümmi, annemin sırtı gibisin demesi gibi. Bu durumda zihar meydana gelir. Ve şartuhu, ve ziharın şartı da fil mer'ati, kadında nedir? Kevnuha zevceten, o kadının birisinin hanımı olması şarttır. Ve fir raculi, ve adamda da ziharın olmasının şartı kevnuhu, o adamın olması min ehlil keffareti, kefareti ödemeye ehil birisi olacak. Dolayısıyla feharace sabiyyu vel mecnunu, bu kefareti ödemeye ehil olanlar arasından delilerle çocuklar çıkar. Ve hukmuhu, ve bu ziharın hükmü de nedir? Hurmetul vat'i, ilişkiye girmesi haram olur. Yani adama ilişki haram olur. Hatta yükeffira, ta ki kefareti ödeyinceye kadar ilişki ona haram olur. Vel keffaretu, kefaret de nedir? İtku rakabetin, bir tane köle azat etmektir. Eğer kölesi varsa bir köle azat etmek gerekir. Fe illem yecid, eğer köle bulamazsa, kölesi yoksa ne yapar? Fe siyamu şehrayni mütetabi'ayni, hicri takvime göre peş peşe iki ay oruç tutar. Eğer peş peşe iki ay oruç tutmaya da gücü yetmezse fe it'amu sittine miskinen, altmış tane fakiri sabah akşam doyurur. Bunları yapmalı. Yani zihar için kefaret bir köle azat etmektir. Köle bulamayan da arka arkaya iki ay oruç tutar. Yaşlılık veya devamlı hastalık sebebiyle oruç tutamayan da altmış fakiri sabah akşam yedirir veya kendilerine birer fitre miktarı sadaka verir. Ve yaptığı zihardan ötürü kefaret orucu tutan kimse de gece kasten yahut gündüz unutarak karısıyla cima ederse kefaret orucuna yeniden başlaması gerekir. Ve yine aynı şekilde ister özürlü ister özürsüz olarak orucunu bozarsa kefaretine tekrar baştan başlayacak. Peki devam edelim. Faslun, bir bölüm, fil li'ani, li'an hakkında, yani lanetleme hakkında bir bölüm. Şöyle li'anın lügat manası Uzaklaştırmak, kovmak, rahmetten mahrum bırakmaktır. Fıkıh anlamındaysa yeminlerle tekit edilen şehadet kelimelerinden ibaret sözlerdir ki bu şehadet sözleri lanet kelimesiyle beraber bulunur. Bunu da zaten kitabımızı okuduğumuz zaman ifade edeceğiz. Ve li'an koca hakkında kadına zina isnat etmek suçunun gerektirdiği ceza olan kazif cezası yerine kaim olur. Ve aynı şekilde li'an kadın hakkında da zina cezası yerine kaim olur. Yani karı koca karşılıklı olarak li'an yaptıkları zaman erkekten kazif, yani kadına zina isnat etme suçu, kadından da zina suçu düşer. Ve karı koca her ikisi de şehadete ehil olacaklar. Yani Müslüman, akıllı, baliğ ve hür kimseler olacaklar. Karı koca bu şekilde olup da erkek karısına sen zina ettin derse, yani kazif yaparsa, kadın da namuslu, iffetli olsa bunun üzerine gider, kendi aleyhine iddia edilen zinadan dolayı hakime müracaat edip kocasını cezalandırmayı talep eder. Bu şekilde talep ederse kocaya li'an uygulamak vacip olur. Ve koca li'an etmekten çekinirse hapsedilir. Ta ki li'an yapana kadar yahut kendisini tekzip edene, yani kendisini yalancı duruma çıkarana kadar hapis yatar. Yalan söylediğini kabullenirse de kazif cezasına çarptırılır. Bunu da zaten ilerleyen derslerimizde işleyeceğiz. Ve erkek li'an yaptığı takdirde kadına da li'an yapmak vacip olur. Kadın li'an etmekten çekinirse hapsedilir. Ta ki li'an yapana kadar yahut kocasını tasdikleyene, doğrulayıncaya kadar hapis yatar. Ve kadın kocasını tasdik ettiği takdirde li'an etmesine artık gerek kalmaz ve kadına zina cezası tatbik edilmez. Çünkü zinanın subutu için dört defa ikrar gerekir. Bundan dolayı da kadın davayı kaybetmiş olur. Peki şimdi kitabımızdan okuyalım. El-li'anu şer'an. Şer'an li'an nedir? Şehadetun, şehadet etmektir. Muekkedatun, tekitli olarak, yani tekitli şehadettir. Bil eymani, yeminlerle, öyle yeminler ki mekrunetun bil la'ni, lanetlemeye bağlı olan, min cihetin, bir cihetten, yani bir cihetten lanetlemeye bağlı olan ve bil gadabi min cihetin uhra, diğer bir cihetten de gazaba bağlı olan yeminlerle tekitli bir şekilde yapılan şehadetlerdir. Şimdi burada li'anın nasıl yapıldığını anlatalım. Şöyle hakim karı kocayı karşı karşıya durdurur ve önce erkekten başlar. Çünkü iddia sahibi erkektir. Yani kadına zinayı isnat eden erkektir. Dolayısıyla ilk önce erkekten başlar ve hakimin emriyle erkek ayakta dört defa şöyle der. Eşhedü billah. Bu karıma isnat ettiğim zina sözümde sadığım, doğru söyledim. Bu sözü dört kere tekrarladıktan sonra beşinci defa şöyle der. Eğer söylediğim sözde yalancıysam Allah'ın laneti yalan söyleyenin üzerine olsun. Yani burada dediğimiz mekrunetun billa'ni min cihetin, bir cihetten lanete bağlı olan dediğimiz işte burada adamın eğer yalancıysam Allah'ın laneti yalan söyleyenin üzerine olsun demesidir. Ve bu sözlerin her defasında erkek kadını gösterir, kadını işaret eder. Bundan sonra da erkek oturur ve kadın kalkar. Dört defa şöyle der. Eşhedü billah, bu kocam bana isnat ettiği zina sözünde yalancıdır. Ve beşinci defasında da şöyle der. Bana isnat ettiği zina sözünde doğruysa Allah'ın gazabı zina edenin üzerine olsun. Yani buradaki bil gadabi min cihetin uhra, bir diğer cihetten de gadaba bağlı olarak yeminle dediğimiz, yani kadının zina sözünde doğruysa Allah'ın gazabı zina edenin üzerine olsun sözüdür. Ve karı koca böyle karşılıklı Li'an yaptıktan sonra hakim vereceği kararla aralarını ayırır ve bu ayrılık bir bain talak olur. Ve li'an yapıldıktan sonra erkek kendisini yalanlarsa hakim buna iftira cezasını uygular. Bundan sonra karısıyla evlenmesi de helal olur. Peki ve şurutuhu ve li'anın şartları da kesiratun çoktur. Minha bu şartlardandır. Ey yekunel qazifu vel mekzufu iftira edenle iftiraya uğrayanın olması ne olması? Hurrayni hür olmaları, baligayni baliğ olmaları, akileyni akıllı olmaları, müslimeyni ve Müslüman olmaları şarttır. Gayra mahdudeyni fi kazfin ve bu li'anlaşmalarından önce de haklarında hiçbir şekilde kazif cezasına uğramamış olmaları şarttır. Ve en yekûnen nikahu beynehuma ve aralarındaki nikahında olması ne olması? Sahihen geçerli olması şarttır. Ve hukmuhu ve li'anın hükmü de ve izemtena'az zevcu anil li'ani eğer koca li'andan çekinirse habesehul hakimu hakim onu hapseder. Hatta yula'ine ta ki li'an yapıncaya kadar, yaptıktan sonra da feyebra'a artık beri olur, özgür olur. Ev yahut da yükezzibe nefsehu kendisini kendisini yalanlayıncaya kadar. Yani başta li'andan çekinirse hakim onu hapseder ta ki li'an yapmayı kabul edinceye kadar yahut da kendisini yalancı çıkarıncaya kadar hapis yatar. Kendisini yalanladıktan sonra da feyuhadde bu adama kazif cezası uygulanır. Yani iftira cezası uygulanır. Devam edelim. Ve yeteallaku bil li'ani ve li'an ile alakalanır. Erba'atu ahkamin dört hüküm alakalanır, bağlanır. Birincisi sukutul haddi anhuma li'an yaptıkları zaman karı koca ikisinden de had cezası düşer. İkinci olarak da ve hurmetul vat'i ikisine de ilişki li'an yapıldıktan sonra haram olur. Üçüncü de ve hurmetul istimta'i birbirlerinden faydalanmaları yine haram olur. Dördüncü olarak da ve beynunetuha bi tefriqil hakimi hakimin ayırmasıyla aralarında bain bir talak ortaya çıkar. Ellezî o hakim ki vaka'al li'anu indehu huzurunda li'anın vaki olmuş olduğu hakimin ayırmasıyla onların talakları bain olur. Evet, li'an yapmakla da bu dört tane hüküm ortaya çıkar. Peki devam edelim. Faslun bir bölüm ne hakkında? Fil iddeti, iddet hakkında bir bölüm. Şöyle ki iddetin lügat manası ise saymaktır. Fıkıh ıstılahında ise kadına gereken bir bekleyiştir. Peki şimdi kitabımızdan okuyalım. El iddetu şer'an. Şer'an iddet nedir? Hiye terabbusun yelzemul mer'ete. Kadına lazım gelen beklemedir, bekleyiştir. Ve hiye ve bu iddet de nev'ani iki türlüdür. Vefatun ya vefat ile olur. Yani kadının kocasının vefat etmesiyle olur. Ve talakun yahut da karısını boşamasıyla olur. Emmel vefatu vefata gelince yani karının kocası vefat edince ne olur? Fehiye erba'atu eşhurin ve aşratun. Kadın dört ay on gün iddet bekler. Ev Yahut da bi vad'i hamlil hamili, hamile ise çocuğunu doğuruncaya kadar iddet bekler. Yani kocası vefat ettiğinde kadının iddeti iki türlüdür. Eğer kocası vefat ettiğinde hamile değilse dört ay on gün iddet bekler. Eğer hamile ise çocuğunu doğuruncaya kadar iddet bekler. Ve bu çocuğu da isterse bir gün sonra doğursun, fark etmez. Yani diyelim ki kadının kocası bugün öldü, yarın da kadın doğum yaptı. O kadının iddeti bir gündür. Fark etmez. Ve emmet talaku, boşanmaya gelince, yani kocası tarafından boşanan kadına gelince fehuve, bu da selâsu hiyadin, üç hayız müddeti kadar iddet bekler. Ev yahut da selâsetu eşhurin, üç ay bekler. Li gayri zâtil haydi, hayız görmeyenler için. Yani kadın kocası tarafından boşanmışsa ve bu kadın da hayız görenlerden ise üç hayız boyunca iddet bekler. Eğer hayız görenlerden değilse, yani hayızı kesilmişse üç ay boyunca iddet bekler. Ev ya da bi vad'i hamlil hamili, hamile ise çocuğunu doğuruncaya kadar bekler. Yani talakla iddet üç türlü olur. Diyelim ki eğer adam karısını boşadığı zaman kadın hamile ise çocuğunu doğuruncaya kadar iddet bekler. Hamile değilse iki türlüdür. Ya hayız görenlerdendir ya da hayız görmeyenlerdendir. Eğer hayız görenlerdense üç hayız boyunca iddet bekler. Eğer hayız görmeyenlerdense üç ay boyunca iddet bekler. İddet de kısaca bu şekildeydi. Peki devam edelim. Fassun fin nafakati, nafaka hakkında bir bölüm. Şöyle ki nafakada yani geçimlilik demek, zevcenin ikametini, elbisesini ve yiyip içmesini temin etmek için koca üzerine borçtur. Ancak bu borç da kadın kendisini kocasının evinde kocasına teslim ettiği zaman tahakkuk eder. Ve nafakanın koca üzerine vacip olmasına dair ayet-i kerimelerde şöyle: liyunfik zû sa'atin min sa'atih, yani eli geniş olun, elinin genişliğine göre nafaka versin ayet-i kerimesi. Bir diğer ayet-i kerimede وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, onların yani annelerin yiyeceği ve giyeceği örfe uygun olarak babaya aittir. Yani bu ayetler nafakanın koca üzerine vacip olduğunu işaret etmektedir. Ve kocanın talebine rağmen kocasının evine gelmeyen zevceye nafaka vermek gerekmez ve koca küçük yaşta dahi olsa hanımının nafakasını vermekle mükelleftir. Hanımının müslim ve gayrimüslim olmasında nafaka bakımından hiçbir fark yoktur. Nafaka ve giyim işleri kafi miktar olarak tayin edilir. Ne israf ne de kısıntı yapılmaz ve nafakayı tayin hususunda da karı ve kocanın hallerine itibar edilir. Eğer her ikisi zenginlerse zenginlik durumuna göre nafaka tayin edilir. Her ikisi fakir ise fakirlik durumuna göre tayin edilir. Kısaca nafaka da bu şekilde. Peki kitabımızdan devam edelim. En nafakatu şer'an, şer'an nafakada nedir? İbaretun ibarettir. Anil kisveti elbisesinden ve sükna ve yemesi içmesinden ibarettir. Yani kadının yemesinden, içmesinden, elbisesinden, temel ihtiyaçlarından ibarettir. Ve esbabuha ve nafakanın sebepleri de selâsetun üçtür. Birincisi ezzevciyetu hanımı Olması, yani bir kadın bir erkeğin hanımı olacak ki nafaka alabilsin. İkinci de vel karabetu, karabet, yani bir kişi usulüne ve furusuna nafaka verebilir. Üçüncü de vel milku, köle ve cariyeye sahip olmak. Yani bir insan hanımına, usulüne, furusuna varsa kölesine nafaka vermesi gerekir. Bu üç sınıf nafaka vermeye sebeptir. Kısaca nafaka da bu şekildeydi. Peki o halde dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.